Online Spider-Man oyunundan fragman sızıntısı, Marvel Spider-Man iki D L C detayları ve üçüncü Spider-Man oyunu ile ilgili bazı atıflar, Silent Hill iki Remake'ten yeni detaylar, hikayeli oyunlara bok atan oyun firması, Electronic Arts'ın geri dönen klasik oyunları Ghost of Tsushima, Final Fantasy on altı ve The Last of Us Part ikinin bilgisayar portları, PlayStation kullanıcıların bu portlara sert tepkileri, Xbox tarafından PlayStation'a devam eden oyun pasları ve Türkçe çıkış yapacak olan J R P G oyunu. Gündem yoğun, hadi başlayalım. Spider-Man oyunlarını geliştiren Insomniac geçtiğimiz aylarda hacklenmiş, tüm planları sızdırılmıştı. Bu sızıntıları şimdi mahallemizin dost canlısı Örümcek Adam'ın iptal edilen online oyunu Spider-Man The Great Web eklendi. Oyunun sızdırılan fragmanında oyuna dair neredeyse tüm detaylar, oynanış şeması, mekanikler ve oyunun alt metni yer alıyor diyebilirim. Yani benim anladığım kadarıyla oyun neredeyse geliştirilmiş. Online olarak tasarlanan Spider-Man The Great Web beş oyuncuya kadar co-op oynayabilme desteği sunacaktı. İşlenilecek tema ise tüm örümcek adamların ve düşmanlarının yer aldığı Spider-Verse, yani örümcek adamların paralel evrenleri olacaktı. Oyun akışı sırasında izlemek istediğimiz yolu, geçmek istediğimiz evreni takım arkadaşlarımızla kararlaştırıp o pencereden atlayıp bambaşka bir dünyada bulabilecektik kendimizi. Sinister Six ve Venom başta olmak üzere her evrenin kendine has kötü adamları ve bölüm tasarımları olacaktı. Çoklu evrenlerden gelen her farklı örümcek adam farklı özelliklere, farklı yeteneklere sahip olurken oyuncu kendi kontrolündeki örümcek adamı özelleştirebilme imkanı da bulabilecekti bu oyunda. Sosyal medyada gezerken oyunun iptal edilmesine sevinen, iyi ki de çıkmadığını düşünen bir kesim gördüm. Yakın geçmişte süper kahraman temalı servis oyunları deneyim ettik abi ve bunların hem geliştirici hem de yayıncı firmaya negatif geri dönüşler olduğunu gördük. Biz oyuncular oynadığımız bu oyunlarda hiçbir tad alamadık, evet, çünkü burada amaç oyuncuya keyifli bir deneyim yaşatmak değildi ki. Buradaki amaç firmanın kendi cebine daha fazla para cukkalamasıydı. Ama bence Sony bu hataya düşmeyecekti. Insomniac, yani Spider-Man oyunlarını geliştiren firma Sony çatısı altındaki bir firma ve Sony firmalarına odaklandığımızda bu firmalar çok oyunculu oyunlarda da tek oyunculu oyunlarda da her zaman kalite tarafına, oyuncu deneyiminin pozitif olacağı noktalara odaklanıyorlar. Abi zaten firmaya para getiren kaynak da tam olarak bu. Oyuncunun deneyim ettiği oyundan keyif alması. Yani şöyle düşünün, ben oynadığım bir oyundan keyif aldıysam bunu incelerken siz de keyif aldığım noktalarını anlatıyorum ve beğendiğimi söylüyorum. Siz de benim incelememi izliyorken eğer gösterdiğim o oyun içi görüntülerden, benim bahsettiklerimden etkilenirseniz bu oyunu alıyorsunuz. Ya da sen bir oyundan keyif aldın diyelim oynarken, gider arkadaşına oğlum bak bu oyunu iyi al oyna bunu dersin, önerirsin değil mi? İşin mantığı bu yani, oyun iyiyse oyun zaten yayılır. O yüzden Insomniac Marvel Spider-Man The Great Web'de bu kadar ilerlemişken, tabiri caizse yüzüp yüzüp kuyruk bölümüne gelmişlerken neden iptal ediyorlar ki? Yani zaten cebinden oyunun geliştirme süreci boyunca bir para çıkmış değil mi? Örümcek Adam da bilinen bir marka. Insomniac, Sony, bunlar tepe firmalar. Yani reklamın da hazır. E oğlum çıkar lan işte. Şahsen ben dostlarımla, ne bileyim eşimle ağ atarak dolaşmak için bile alırdım şu oyunu, kaçırmazdım yani. Ve benim gibi düşünen birçok oyuncu olduğuna da eminim. Oğlum düşünsene, arkadaşlarına, flörtünle, manitanla girip örümcek adam gibi New York'ta ağ atıyorsun, dolaşıyorsun, sohbet ediyorsun. Sarar yani. Ya acaba Suicide Squad'da yapılan linç sonrası mı tırstılar da hani iptal ettiler diyeceğim. Ama yine sizin çatınız altından çıkan başka bir servis oyunu şu an Steam'i coşturuyor. Helldivers iki bu oyun yani haftalardır anlık oyuncu sayısında zirvede oturuyor.
Ben gerçekten Sony'de sözü geçen bir yetkili olsam şu oyunun üstünü çizdirmezdim abi. Kesinlikle çıkması gereken bir yapımdı ve yazık olmuş. Gerçi belki tamamen iptal edilmemiştir. Belki şu an Insomniac sadece önceliğini değiştirmiştir. Adamlar şu anda Marvel's Wolverine'e odaklanmış durumdalar. Bir yandan da Spider-Man iki için D L C çalışmaları var. Yani oyun medyasında iptal ettiği söylenilse de Great Web'in belki de sadece ertelenmiş bir oyundur bu. Benim teorim bu yönde, umarım da teorim doğrudur. Bu arada Spider-Man ikiye gelen ufak bir update vardı. Bu update yayınlanınca oyuncular menü üzerinden geliştirici bölümüne girebildiklerini fark ettiler. Ve bu tamamen Insomniac'ın hatası. Insomniac oyun için yayınladığı son güncellemede geliştirici menüsünü herkese açık bir şekilde unutunca oyuncular bu menüden sadece yeni detayları bulmakla kalmadı, oyunu yasal olmayan yollardan oynamaya açık bir hale getirebileceklerini bile fark ettiler. Ve bence Insomniac o son hacklenme olayından beridir hala toparlanamıyor. Çünkü bu basit bir hata değil. Ayrıca sızıntılarda göze çarpan en çarpıcı detaysa Beatley isimli şu karakter. Bu arkadaş Örümcek Adam evreninde ve Marvel Spider-Man oyununda var olan Tom Stone isimli karakterin kızı. Detaylarda da bununla ilgili yeni görevler olduğu görünüyor ama bunun şu anki oyunda mı yoksa gelecek Spider-Man oyununda mı ele alacağı konusu belli değil. Hatta şu anki Marvel Spider-Man iki ya da gelecek üçüncü oyunu bile saf dışı bırakabiliriz. Yani bu datalar iptal edildiği düşünülen online Spider-Man oyunuyla bile karşımıza çıkabilir. Zaman bize her şeyi gösterecek. Silent Hill iki Kore'de bazı önemli oyun basınları tarafınca oynanıp derecelendirildi ve derecelendirmeler hiç fena durmuyor. İlginç olan şu ki biz Sony'nin showcase'inde oyunun fragmanını ilk gördüğümüzde, abartısı söylüyorum, rezalet bir şeyle karşılaşmıştık. Ama oyunu geliştiren Bloober Team izlediğimiz fragmanın oyunun güncel halinden çok uzak olduğunu ve çok daha farklı gelişmiş bir oyunla karşılaşacağımızı iddia ediyor. Kore basınının ortalama üstü derecelendirmeleri ve Bloober Team'in bu iddiası belki bu eleştirileri biraz daha dindirebilir, bilmiyorum. Ama benim için gerçek şu ki ben bu oyunla ilgili büyük beklentilere girmeyeceğim. Klasikleşen Electronic Arts oyunları Steam'e geri döndü. Gelen dokuz oyun arasında Command and Conquer The Ultimate Collection, SimCity üç bin Unlimited, Populous, Populous iki, Populous The Beginning, Dungeon Keeper Gold, Dungeon Keeper iki, Alpha Centauri Planetary Pack ve favori E A oyunlarından olan The Sabotage yer alıyor. Ayrıca bu oyunların Steam'e geri gelmesini kutlama amacıyla E A oyunları indirimle birlikte yayınladı. Ama bir sorunumuz var. The Sabotage şu an ülkemizde satın alınmıyor. Bu yer yer Freedom Fighters ve Max Payne iki gibi oyunlarda da başımıza gelmişti. Umarım indirim bitmeden bu sorun düzelir. Çünkü almak istediğim bir oyun, sevdiğim bir oyun. Sizden de bir ricam var. Ara ara oyunun Steam sayfasını kontrol edip bu hata düzeldiği takdirde bana bildirirseniz çok mutlu olurum. Ghost of Tsushima'nın bilgisayara çıkış tarihi resmen duyuruldu abi. Oyun on altı Mayıs iki bin yirmi dörtte Director's Cut versiyonuyla birlikte Steam ve Epic mağazalarında satışta olacak. Gerçi şu anda satın alabiliyorsunuz. Ön siparişi açık. Oyunun Steam fiyatı bin dokuz yüz liraya tekabül ederken Epic mağazasındaki fiyatı bin beş yüz lira şu an. Ben oyunu PlayStation üzerinden oynuyorum. Birkaç güne de inceleme videosu kanal değerini alacak. Bu arada bu yılın tek bilgisayar portu Ghost of Tsushima olmayacak. Horizon Forbidden West yirmi bir Mart'ta bilgisayar için çıkışını yapacak. Final Fantasy on altıda bu yıl bilgisayar portu hazır olacak oyunlar arasında. Oyunun birkaç hafta içinde bilgisayar için oynanılabilir bir demosu yayınlanacak ki üç ay içerisinde de bilgisayar portuyla ilgili net bir çıkış tarihiyle veya direkt çıkışıyla karşılaşacağız. Kendisi bu zamana kadar efekt kalitesi olarak oynadığım en efektif oyunlardan da, hatta belki de en efektif oyundu. Bilgisayar çıkış yaptığında bir tur daha bitirmek istiyorum eğer boşluk bulursam. Ayrıca Sony Nisan ayında The Last of Us Part ikinin Remastered versiyonunun bilgisayar portu içinde bir çıkış tarihi yayınlayacak. Zaten Sony önümüzdeki bir buçuk yıl içinde herhangi bir exclusive yayınlamayacağını söyledi. Biz oyuncular da Sony'nin bu boşluğu remake'lerle, remastered'larla veya bilgisayar portlarıyla geçiştireceğini düşündük. Ki şu anki gidişat tam olarak bu şekilde ilerliyor. Bloodborne, Uncharted üçlemesi, Infamous ve bu gibi birçok exclusive içinde yenileme veya bilgisayar port duyurusu görebiliriz bu yıl. Ama konsol oyuncuları bu durumdan hiç memnun değil. Bazı konsol kullanıcıları Ghost of Tsushima'nın bilgisayar portu duyurulduğu gibi oyunun Steam sayfasına öyle ilginç yazılar yazdılar ki. Bununla ilgili de iki üç örnek vermek istiyorum. Bu oyunu sakın satın almayın. Sony bu oyunu iki bin yirmide satın alan gerçek hayranlarıyla oyun oynuyor. Bu bir ihanet. Sırtımızdan bıçaklanmış gibi hissediyoruz. Bunu sakın desteklemeyin. Satın almayın. Zarar etsinler ve aldıkları karardan pişman olsunlar. PlayStation beş Ghost of Tsushima oynamak için daima en iyi platform olacaktır. Bu birinci manyak. Şimdi mutlu musunuz? Sürekli bu oyun değil de diğer oyunların bilgisayara portlanmasından şikayet edenler tatmin oldunuz mu? Bu ikinci manyak. Bilgisayar oyuncuları en kötüsü. Bir PlayStation oyuncu olarak hayatımı bitirdin. Sen ve port sevdan PlayStation'ı öldürdü Sony. Mutlu musunuz? En iyi oyun konsoluna yatırım yapan milyonlarca oyuncuyu port sevdanız yüzünden öldürdünüz. PlayStation oyunlarına yönelik bu baskı ne zaman bitecek? Bu da en manyakları olan üçüncü manyak. Adam hayatım bitti, öldüm bittim diyor lan. Ve böyle çok fazla manyak var. Ama ben bu üçüncü manyağa büyük takıldım yani. Yok hayatım bitti, yok bizi öldürdünüz gibi cümlelerle tımarhanenin kapısını büyükçe araladın abi sen. Oğlum oyun lan bu. Bırak kim nerede nasıl oynamak istiyorsa oynasın abi. Sen PlayStation'da dört beş sene önce çıkmış oyunu oynamışsın zaten. Hani silip süpürmüşsün. Aradan geçmiş beş sene. Bırak bilgisayar oyuncusu da oynasın ya. Sen bilgisayarında oyun oynarken, Steam'den oyun satın alırken sadece bilgisayar kullanan bir oyuncu sana çemkiriyor mu bu şekilde? Sen kalkmışsın hayatım bitti, öldüm bittim ayaklarına yatıyorsun abi, manyak mısın sen? Nasıl bu kafaya bak, benim de var konsolum ya. Ben de konsolda oyun oynuyorum ama yani konsoldan satın aldığım oyun bilgisayara çıkınca ben bana giren çıkan ne? Çıksın bilgisayardaki de oynasın, Xbox'a da çıksın, oradaki de oynasın, herkes oynasın. E ben bu sayede daha çok insanla konuşacağım, daha çok insanla fikir alışverişi yapacağım. Ne güzel bir şey bu. Bir de ben zaten çok uzak olmayan bir tarihte artık bu exclusive ve tekel mantığının biteceği kanaatindeyim. Çünkü son zamanlarda Sony'nin bilgisayar portlarından kırdığı parayla hem de Helldivers ikinin çift taraflı çıkış yaptığından getirdiği başarıyla paranın nasıl kaynağının exclusive dışına çıkmaktan geçtiğini anladı bence. Ayrıca Xbox oyunlarının da bazen çıktığı gibi bazense çıktıktan çok kısa süreler sonra PlayStation mağazasına geleceğini biliyoruz. Bu da bu durumun başka bir habercisi. Ve bence oyun sektöründeki en mantıklı hareket de bu. Oyunlar niye var? Eğlenmek için. Bırak kim nerede, nasıl, ne zaman, ne şekilde eğlenmek istiyorsa eğlensin yani. Sana da bana da giren çıkan yok. Ölüp bitmelik hayatının biteceği bir durum yok. yirmi iki Mart'ta çıkış yapacak olan Rise of the Ronin'in Türkçe dil desteğiyle geliyor olması hala Türk oyuncuların oyun sektöründe kendinden bir şeyler bulmaya devam edeceği anlamına geliyordu. Ve biz de mutlu olmuştuk bu durum karşısında. Çünkü son ülkemizden çekildi, oyun fiyatları iki bin liraya aştı, ekonomi bitti derken oyunlarda bizden bir şeyler bulmak haliyle daha da imkansızlaşıyordu. Ama dediğim gibi Rise of the Ronin'le birlikte böyle tekrar minik minik umutlar yeşermişti içimizde.
Ve başka güzel bir haber daha vereceğim. yirmi altı Nisan'da çıkış yapacak olan Stellar Blade de Türkçe dil desteğiyle çıkış yapacak. Beklediğim oyunlardan da ve Türkçe çıkış yapacak olması da daha bir hoş oldu. Çıksın oynayalım. En son Suicide Squad'la karşımıza çıkan Warner Bros. Hikayeli oyunların artık hiçbir getirisi olmadığını, ilerleyen süreçte oyun sektöründe gitgide unutulacağını ve servis oyunlarının nasıl talep odağı olacağını belirtti. Açık soruyorum abi, siz mal mısınız? Abi siz Turtle Rock'a Back four Blood diye bir oyun geliştirdiniz. Left four Dead'in hatırına, hani ruhen devamı olduğu için oyunun kısa bir süre oynandı, sonra esamesi bile okunmadı. Gotham Knights diye bir servis oyunu geliştirdiniz, oynanmıyor, sevilmedi. Sonra gittiniz Mortal Kombat biri yaptınız, beş yüz oynayanı bile yok. Crack karşısında eziş bücüs kaldı oyun yani, oynayanı yok. Yetmedi, Rocksteady diye Suicide Squad'ı yaptırdınız. Bir de Batman Arkham serisinin devam oyunu dediniz bunu. Arkham serisini de içine sıçtınız böylece. Oğlum oyunda linç manyağı oldu, oynanmıyor. Ha bir de Harry Potter için Quidditch temalı birçok oyunculu oyun geliştiriyorsunuz. Ben kapalı betasına katılmıştım. Görsel kullanamıyorum yasak olduğu için. Ama hiç fena değildi bak, ben beğendim. Fakat oynanmayacağını herkes biliyor. Ama sen iki bin yirmi üç gibi üzerimizde oyun yağan sağdan soldan başyapıt fışkıran bir yılda Hogwarts Legacy yayınladın abi. Ve bu oyun yirmi üç milyon satışla o yılın en fazla satan oyunu oldu. Ve bugün çıkıp diyorsun ki single oyunlar ileride talep görmeyecek, bir servis oyunları üretmeye devam edeceğiz. Allah gerçekten akıl fikir versin be abi. Umarım Warner Bros. Yola yakınken bu saçma düşünceden sert bir dönüş yapar, çünkü gittikleri yol yol değil. Gündem böyleydi. Video sonuna kadar izlediğiniz için çok sağ olun. Eğer beğendiyseniz like atıp yorum atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.